Otoshop Konya olarak yeni araçlar getirmeye devam ediyoruz. En son getirmiş olduğumuz araç 1.8 hibrit Toyota Corolla. Ben araçla alakalı sizi bilgilendirirken siz yine araç etrafında bir tur atabilirsiniz. Aracımız 2019 model, 2020'de trafiğe çıkışlı, 120 bin kilometrede hibrit motora sahip olan 1.8 Toyota Corolla. Aracımızda sadece bagaj kapağında boya var. Onun dışında boya değişen, hasar kaydı söz konusu değil. Aracımızda zaten şasisinde, direklerinde, airbaglerinde herhangi bir işlem yok. Aracımızın yıllık bakımlarını bugün yaptım. Aracımızın muayenesi yaklaşık 1,5 yıl sonra. Bir de aracımızın içine bakalım. Araç gerek yaşı gereği gerekse de düşük kilometre olmasından herhangi bir deformasyon, yırtık, yanık söz konusu değil. İç kozmetiği oldukça güzel. Aracın donanımlarından bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki bu 1.8 hibrit motora sahip. Çalıştığında motorunda herhangi bir ses duymuyoruz. Şehir içi kullandığınızda yakıt tüketimi belli bir sürede sıfır oluyor. Ondan sonra motor devreye giriyor. Donanım olarak da çarpışma önleyici, şerit takip sistemi, Bluetooth, ESP, elektronik el freni, kablosuz şarj sistemi, yokuş kalkış sistemi, 3 tane farklı sürüş modu var. Ekonomik, performans ve standart, anahtarsız çalıştırma, start stop gibi ihtiyaçlarımızı karşılayacak bir sürü donanıma sahip. Arka diz mesafesi de tatmin edici derecede geniş. Bir de aracımızın bagajına bakalım. Bagajımızda gördüğünüz gibi tatmin edici derecede geniş iç hacme sahip. Aracımızla ilgili daha detaylı bilgi almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bu aracımızda da diğer araçlarda olduğu gibi takas garantisi hakkı vardır. Otoshop Konya olarak iyi günler dileriz.